Selam, Deep Dive'a hoş geldin. Bugün senin için bayağı iddialı bir konumuz var. Ankara-Samsun Hızlı Tren Hattı Projesi.
Evet, önemli bir proje. Elimizdeki bilgiler de İnşaat Tedarik Dergisi'nin Eylül-Ekim 2025 sayısındaki bir incelemeden geliyor.
Aynen. Amacımız da bu büyük gelişimin hani teknik detayların biraz ötesine geçip ne anlama geldiğini, potansiyelini falan konuşmak. Özellikle şu İç Anadolu'yu Karadeniz'e bağlama meselesi var ya,
Hı hı, o önemli bir vizyon.
oraya odaklanacağız. Yani sadece seyahat kısaldı değil, işin içinde bir de Türkiye'yi lojistik süper güç yapma hedefi falan var. İlginç. Haydi o zaman biraz açalım bu konuyu.
Başlayalım. Nereden başlayalım? Belki şu temel atma töreninden.
Evet, en taze gelişme o sanırım. Projenin Kırıkkale yani Delice ile Çorum arasındaki etabının temeli atıldı biliyorsun.
Doğru, bu tören aslında sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda projenin taşıdığı vizyonu da gösteriyor bence. Hani sadece ray döşemek değil olay.
Kesinlikle öyle. Tören, Çorum-Ankara yolunda Koparan mevkiindeki şantiyede yapıldı. Katılım da yüksekti.
Kimler vardı?
Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu oradaydı, TCDD Genel Müdürü Veysi Kurt, milletvekilleri, yerel yöneticiler. Yani bayağı üst düzey bir katılım vardı. Böylece 120 kilometrelik Kırıkkale-Çorum etabının startı verilmiş oldu.
Hı hı.
Bakanın oradaki konuşması da önemliydi sanki, hedefleri anlamak açısından.
Evet, bakanın sözleri projenin hani sadece bir ulaşım hattı olmadığını, daha büyük bir stratejinin parçası olduğunu gösteriyor. Kullandığı ifadeler dikkat çekiciydi yani.
Mesela şey dedi, sadece bir demiryolu hattının temelini atmıyoruz, medeniyetlerin kucaklaştığı, ticaretin hızlandığı bir geleceğin kapılarını aralıyoruz.
Bay, iddialı.
Ve Anadolu'nun kalbini Karadeniz ile buluşturuyoruz dedi. Bu direkt ekonomik, sosyal hedeflere işaret ediyor gibi. Bir de şey vardı, İlk olma özelliği vurgusu.
Evet, o da önemliydi. Ankara merkezli düşünüldüğünde Türkiye'nin kuzeyine yapılan ilk hızlı tren ile yolcu taşımacılığı projesi dedi. Bu kritik.
Neden kritik sence?
Çünkü mevcut YHT ağına bakarsan daha çok Ankara'dan İstanbul'a, Konya'ya, Sivas'a gidiyor. Yani Doğu-Batı ya da Güneydoğu aksı. Bu proje ise ağı kuzeye doğru genişletiyor. Bu bir ilk.
Anladım. Yani sadece Çorum Ankara'ya bağlanmıyor, aynı zamanda YHT ağı yeni bir yöne doğru büyüyor. Peki şu medeniyetlerin kucaklaşması, ticaretin hızlanması falan, bunlar sadece süslü laflar mı sence yoksa bir karşılığı var mı?
Ya tabii büyük projelerde böyle ifadeler kullanılır ama burada özel bir anlamı olabilir. Çünkü hat Kırıkkale, Çorum gibi İç Anadolu şehirlerinden geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hat farklı coğrafyalar, farklı ekonomiler arasındaki etkileşimi gerçekten artırabilir. Yani hem yolcu hem yük taşımacılığıyla ticareti canlandırmak, bölgesel kalkınmayı desteklemek, bunlar boş hedefler değil bence.
Zaten açıklanan kapasite rakamları da bunu destekliyor gibi.
Anlıyorum. O zaman gel şu temeli atılan ilk etaba, Kırıkkale-Çorum kısmına biraz daha yakından bakalım. Teknik olarak ne biliyoruz bu hatla ilgili?
Kaynakta belirtildiği kadarıyla bu etap 120 kilometre uzunluğunda ve en önemli teknik özelliklerinden biri saatte 200 kilometre hıza uygun tasarlanmış olması.
200 kilometre. Bu hız nasıl bir standart Türkiye'deki diğer YHT hatlarıyla kıyaslayınca, yolculuğa etkisi ne olur?
200 kilometre yani modern hızlı tren standartlarında iyi bir hız. Tamam, Ankara-İstanbul gibi bazı hatlar 250 kilometreye göre yapıldı ama 200 de gayet iyi.
Hı hı.
Hem normal trenlerden çok daha hızlı hem de belki maliyet ve arazi koşulları açısından daha dengeli bir seçim olmuş olabilir. Asıl etkisi tabii şu an karayoluyla saatler süren yolculukları inanılmaz kısaltacak olması.
İşte o kısaltma kısmı en somut fayda gibi duruyor. Kaynaklara göre bu etap bitince Ankara, Kırıkkale, Çorum arasında kesintisiz hızlı tren olacak. Ve en çarpıcı rakam, Çorum-Ankara arası sadece 1 saat 15 dakika.
Evet, inanılmaz. Şu an ne kadar sürüyor ki karayoluyla?
Vallahi yola, trafiğe falan bağlı ama 3-4 saate bulur herhalde.
E o zaman 1 saat 15 dakika gerçekten devrim gibi bir şey. Düşünsene, Çorum'un Ankara'yla bağı ne kadar güçlenir. Günübirlik işler, ziyaretler, öğrenciler, çok şey değişir.
Peki bu 120 kilometrelik hatta sadece iki uç nokta mı var yoksa arada duraklar olacak mı?
Yok, TCDD Genel Müdürü Veysi Kurt'un açıklamalarına göre bu etaba 3 tane gar ve istasyon yapılacakmış.
Aa, o iyiymiş.
Evet, bu önemli bir detay. Demek ki hat sadece Delice ve Çorum merkezini değil, arada kalan yerleri de ağa dahil edebilir. Tam yerleri belli değil kaynakta ama bölgesel etkiyi artırır bu durum.
Peki başka teknik detay, mesela güvenlik, kullanılan teknoloji falan.
Kaynakta özellikle Avrupa standartlarında sinyalizasyon ve telekomünikasyon sistemleri kullanılacağı yazıyor.
Hı.
Bu önemli. Yani hem trenlerin güvenli ve verimli çalışması için hem de ileride belki uluslararası hatlarla falan uyum sağlaması için. ERTMS diye bir sistem var ya hani Avrupa'da kullanılan.
Evet.
Muhtemelen ona uyumlu olacak. Yani modern bir teknoloji kullanılıyor.
Anladım. Bir de işin insan gücü boyutu var. Kaç kişi çalışacakmış bu etapta? Ne kadar sürecekmiş?
TCDD Genel Müdürü'nün söylediğine göre bu 120 kilometrelik kısımda 2000 işçi, 200 de mühendis çalışacakmış.
Vay, bayağı kalabalık.
Evet, hem projenin büyüklüğünü gösteriyor hem de yaratacağı istihdamı tabii. Tamamlanma süresi için de genel müdür 3,5-4 yıl gibi bir tahminde bulunmuş ama tabii büyük projelerde bu süreler değişebilir biliyorsun.
Tabii o hep öyle olur. 2200 kişilik ekip, Avrupa standardı teknoloji, sadece ilk etap için bile ciddi bir iş yani.
Peki, bu Kırıkkale-Çorum etabı büyük resmin neresinde? Yani bütün proje bittiğinde ne olacak? Ankara-Samsun hattının tamamı ne vaat ediyor?
İşte burası işin stratejik boyutunu daha net gösteriyor. Kırıkkale-Çorum ilk adım, evet. Ama kaynaklara göre devamında 173 kilometrelik bir Çorum-Merzifon-Samsun kesimi daha var.
Oo, daha uzun bir kısım yani.
Aynen. Toplamda neredeyse 300 kilometrelik, yani 293 kilometre yeni bir hattan bahsediyoruz aslında.
Ve bu ikinci kısım da bitince asıl büyük olay gerçekleşiyor. Ankara-Samsun arası sadece 2,5 saat. Bu gerçekten Karadeniz'i başkente ışınlamak gibi bir şey.
Kesinlikle. Düşünsene, karayoluyla 6-7 saatlik yol 2,5 saate iniyor. Bu sadece yolcu için değil, bölgenin bütün dinamikleri için çok büyük bir potansiyel demek. Kaynakta yıllık kapasite hedefleri de verilmiş hatta.
Neymiş onlar?
12 milyon yolcu ve 14 milyon ton yük.
14 milyon ton yük. Bak bu önemli işte. Demek ki hat sadece insanları değil, malları da taşıyacak ciddi anlamda. Bakan Uraloğlu'nun o Karadeniz'in dalgalarını Akdeniz'in limanlarına ulaştıracağı sözü burada anlam kazanıyor o zaman. Bu nasıl olacak peki?
Aynen öyle. Vizyon şu. Bu hat bittiğinde Samsun limanına gelen ya da oradan gidecek yükler var ya, onlar demiryoluyla hızlıca İç Anadolu'ya, oradan da belki mevcut ya da yapılacak başka hatlarla Güney'e, yani Mersin Limanı gibi Akdeniz'deki büyük limanlara taşınabilecek.
Evet.
Yani Türkiye içinde kuzeyden güneye kesintisiz hızlı bir demiryolu yük koridoru oluşacak.
Anladım. Peki bu kuzey-güney koridorunun faydası ne? Niye bu kadar önemli görülüyor?
Birkaç sebebi var. Birincisi, bakan da söylemiş, İstanbul ve Çanakkale boğazlarındaki o yoğun gemi trafiğini biraz olsun rahatlatmak.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, Karadeniz'den gelen veya oraya giden yüklerin bir kısmı Samsun'a indirilip demiryoluyla taşınırsa boğazlardan geçmek zorunda kalmaz. Bu hem oradaki kaza riskini azaltır hem de belki bekleme sürelerini, maliyetleri düşürür.
Mantıklı. Yani bir nevi Kara Boğazı gibi mi olacak?
Gibi, evet. Benzetme olarak kullanılabilir. İkincisi de Türkiye'nin coğrafi konumunu daha iyi kullanmak. Hani hep doğu-batı koridorları konuşulur ya.
Evet.
Buna bir de güçlü bir kuzey-güney aksı eklemek. Bu da Türkiye'yi sadece transit bir ülke değil, bölgesel ve küresel ticarette daha aktif bir lojistik merkezi yapma hedefinin bir parçası. İşte o lojistik süper güç lafı da buradan geliyor. Bu hat, o hedefe giden yolda çok önemli bir adım olarak görülüyor.
Karadeniz'i Akdeniz'e bağla, boğazları rahatlat, lojistik üs ol, hedefler büyük gerçekten. Peki sence bu hedefler ne kadar gerçekçi? Sadece hattı yapmak yetiyor mu bunun için?
İşte bu önemli bir soru aslında. Yani bu demiryolu koridoru Türkiye'nin lojistik haritasını ve dünyadaki yerini ne kadar değiştirebilir? Hattın bitmesi tabii ki ilk şart. Ama hedeflere tam ulaşmak için başka şeyler de lazım.
Mesela?
Mesela Samsun ve Mersin limanlarının kapasitesi yeterli mi? Demiryolu bağlantıları ne kadar verimli çalışacak? Gümrük işleri hızlı olacak mı? Farklı taşıma türleri hani tır, gemi, tren arası geçişler kolay olacak mı? Bir de tabii genel ekonomi, dünyadaki ticaret durumu, bunların hepsi etkiler. Kaynakta bu zorluklardan bahsedilmiyor ama bu tür büyük vizyonlar kolay hayata geçmez. Çok katmanlı çaba ister.
Anlıyorum, büyük bir vizyon var ama gerçekleşmesi birçok şeye bağlı. Peki, işin biraz daha somut tarafına, parasına puluna bakalım. Bu temeli atılan Kırıkkale-Çorum etabını kim, kaça, ne kadar sürede yapacak? Kaynak ne diyor bu konuda?
Kaynaklara göre bu Kırıkkale-Çorum etabının ihalesi bayağı hızlı olmuş. Teklifler 31 Aralık 2024'te alınmış, sözleşme de hemen arkasından 14 Ocak 2025'te imzalanmış.
Vay, çok hızlıymış gerçekten. Bu bir öncelik göstergesi olabilir mi?
Olabilir, evet, projeye önem verildiğini gösterebilir.
Peki ihaleyi kim kazanmış? Tanıdık firmalar mı?
İhaleyi iki büyük, tecrübeli Türk inşaat firmasının ortaklığı kazanmış. Biri İstanbul merkezli Yapı Merkezi İnşaat, diğeri Ankara merkezli USA Yapı Sanayi.
İş ortaklığı yani.
Aynen, bu tip büyük projelerde sık görülür bu. Hem riski hem iş yükünü paylaşıyorlar. Mantıklı bir yöntem.
Gelelim en can alıcı noktaya, maliyet. Kaça mal olacak bu ilk etap devlete?
Kaynakta iki rakam var. Biri yaklaşık maliyet, yani devletin ihale öncesi bu iş aşağı yukarı bu kadar tutar dediği rakam, o 85 milyar liranın biraz üzerinde. Tam rakamı 85 milyon 142 bin 86 bin 646,87 TL.
85 milyar, ciddi para.
Evet. Diğeri de sözleşme bedeli, yani ihaleyi kazanan ortaklığın ben bu işi bu paraya yaparım dediği rakam, o da 75 milyar 249 milyon TL civarı. Tam olarak 75 milyon 249 bin 608 bin 232,00 TL.
Anladım. Yani teklif devletin tahmininden yaklaşık 10 milyar lira daha düşük gelmiş. Bu iyi bir şey mi?
Olmuş, fiyat düşmüş demek ki kamu kaynağı daha verimli kullanılmış olabilir. Ama tabii 75 milyar TL bile tek başına ne kadar devasa bir yatırım olduğunu gösteriyor.
Bunun içinde sadece inşaat yok, teknoloji var, malzeme var, mühendislik, işçilik, çok büyük bir bütçe.
Peki ya süre? TDD Genel Müdürü 3,5-4 yıl demişti temel atmada. Sözleşmede ne yazıyor?
İşte orada ilginç bir detay var. Kaynak diyor ki sözleşmede işin süresi 1800 takvim günü olarak belirlenmiş.
1800 gün, o ne kadar yapıyor?
O kabaca 4 yıl 11 ay, yani neredeyse 5 yıl demek.
Yani genel müdürün söylediğinden 3,5-4 yıl biraz daha uzun bir süre var sözleşmede. Neden olabilir bu fark sence?
Birkaç nedeni olabilir. Belki sözleşme süreleri, hani kamulaştırma, beklenmedik zemin sorunları, hava koşulları gibi olası gecikmeleri de hesaba katarak daha garantili bir takvim üzerinden belirleniyor. Yani 5 yıl işin her halükarda bitmesi için resmi, bağlayıcı bir süre olabilir. Genel müdürün söylediği ise belki daha çok fiili inşaat süresi veya ana hatların bitişi gibi bir hedef olabilir. Kaynak bu farkı açıklamıyor ama sonuçta projenin birkaç yıl süreceği kesin. Bu ölçekteki işlerde takvimler esneyebiliyor da zaten.
Doğru, anlaşıldı. Hem parasıyla hem süresiyle gerçekten büyük bir taahhüt var ortada. O zaman gel bugünkü sohbetimizi bir toparlayalım.
Olur, toparlayalım. Ankara-Samsun Hızlı Tren Projesi'nin ilk etabı, yani 120 kilometrelik Kırıkkale-Çorum kesiminin temeli atıldı dedik.
Hı hı.
Saatte 200 kilometre hıza uygun tasarlandığını ve bitince Ankara-Çorum arasını sadece 1 saat 15 dakikaya indireceğini konuştuk. Evet, ama bunun sadece başlangıç olduğunu, projenin devamında Çorum-Merzifon-Samsun etabıyla hattın Karadeniz'e, Samsun'a ulaşacağını ve toplamda Ankara-Samsun arasının 2,5 saate ineceğini belirttik.
Aynen. Yıllık 12 milyon yolcu ve 14 milyon tonda yük taşıma hedefi var dedik. Bu yük kısmı önemliydi.
Kesinlikle. O yük hedefinin arkasındaki stratejik vizyona da girdik. Samsun Limanı'nı demiryoluyla İç Anadolu'ya, hatta belki Mersin'e bağlayıp bir kuzey-güney lojistik koridoru yaratmak.
Boğaz trafiğini rahatlatmak ve Türkiye'nin lojistik rolünü güçlendirmek gibi hedeflerle birlikte.
Aynen.
Ve son olarak da işin ihale ve maliyet tarafına baktık. Kırıkkale-Çorum etabını Yapı Merkezi ve YS Yapı Ortaklığı'nın yaklaşık 75 milyar TL'ye aldığını, sözleşme süresinin de 1800 gün yani yaklaşık 5 yıl olduğunu not ettik.
Evet, özetle bu proje sadece iki şehri bağlayan bir tren hattından çok daha fazlası. Bölgesel kalkınma, ekonomik bütünleşme ve Türkiye'nin uzun vadeli lojistik planları için kritik bir yatırım olarak görülüyor.
Kaynaklar da bu çok yönlü potansiyeli öne çıkarıyor.
Peki, bütün bunları konuştuktan sonra sana son bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Bu devasa proje bittiğinde senin için, senin gündelik hayatın veya yaşadığın bölge için en hissedilir değişiklik ne olur sence? Sadece daha hızlı, daha rahat yolculuk mu? Yoksa o bahsedilen ekonomik canlanma, yeni işler, artan ticaret mi daha çok öne çıkar dersin?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Hedefler iddialı, potansiyel büyük ama sonuçları zaman gösterecek tabii. Yine de bir değişim olacağı kesin gibi.
Bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğin için teşekkür ederiz. Bir sonraki konuda tekrar buluşmak üzere.